Evet arkadaşlar, bugün arabayla birinci gün. Dün biliyorsunuz yaptığımız işlemleri. İşte Güral abiye gittik. Bir ton şey yaptık. Marşpiyeller boyandı. Selahattin abiden aldım. Marşpiyel tapalarını taktım. Gördüğünüz gibi. Şöyle. Gayet güzel oldu. Şimdi bugün iç kısmındayız. Şimdi benim ufak atom süpürgemle içini temizliyorum. Ha, içinde böyle göstermiş olalım. Lacivert bir iç kombinasyonumuz var. E, yalnız arabanın paspasları yok. Bu gördüğünüz taban halısı. Yani şöyle açmam gerekirse tabanımız da şu şekilde taban halısı. Şimdi ben bu taban halısını şey yapacağım. Paspas uyduracağım bir tane. Buna bir paspas yapacağız. Şöyle şunu çıçıtlarını takayım da bu böyle çıçıtlı arkadaşlar. Bir taban halısının üstüne paspas yapacağız. Şöyle uydurma paspaslar koydum ben. Ee, benim bir tane yüz yirmi dörtten kalan paspasım var. Mavi renkte çok yakışacağını düşünüyorum. Yeri uymayacak muhtemelen ama bizi güzelce şey yapacak. Şimdi gelin bakalım. Bugün birkaç işlem daha var. Ee, şöyle arka koltuğu da göstereyim size. Arka kısım da bu şekilde arkadaşlar. Ee, şimdi buralarda paspasları uydurduk mu? Ya da yeni paspaslar da yaptırabiliriz. Bulursak güzel bir ürün de alabiliriz. Bakalım, yapacağımız şeyler çok. Ha, bu arada ek olarak bak, yapacağımız şeylerin başında stoplar da kalıyor arkadaşlar. Stopları temizleyeceğim. Ee, bu stopumuz orijinal. Dot. Dot diyorlar ama uluslararası bir e, yeterlilik sertifikasyonu, şöyle Made in Germany görüyorsunuz herhalde. Bu stopumuzda Fifth. Fifth İtalyandı yanlış bilmiyorsam. Ee, ama yan sanayi bir ürün. Şimdi bu stop Fifth olduğu için, öbürü Dot olduğu için bu stopu da e, orijinal bir çıkmayla ikisini de Made in Germany yaparak arka stopları tamamen orijinal hale getireceğiz. Bugün bakalım işte bunlarla uğraşacağız. Hadi bakalım, bize kolaylıklar, size iyi seyirler.
Evet, uzun uğraşlar sonu içini bizim ufaklıkla süpürdüm. Tabii ki daha detaylı işler yapacağız ama ilk başta paspassız kaldığı için araba biz öyle kullanmak zorunda kaldık. Hafif bir basmadan kullanamıyorsunuz. Toz tabakası oluştu. Ee, şimdi ben bunlara şu benim eskiden bir yüz yirmi dördümüzden kalma mavi, açık mavi tonlarda bir paspas koyacağım. Şöyle tabii ki form tam uymuyor ama e, pedal kısmı tam uyuyor. Biraz bunu geri çektim ben. Şöyle yaptığımızda lacivert içle mavi e, şey paspas gayet şık durdu. Şimdi bütün e, tarafların paspaslarını koyalım. Böylece paspassız binmekten kurtulalım. Paspasımız da orijinal bir Mercedes paspası sonuçta. Şöyle arkalar oldu. Şöyle de ön kısımlar. Bence gayet yakıştı. Orijinal orijinaldir her zaman. Evet arkadaşlar, bu ben o arada söktüm stopu tabi. Şöyle içinde göstereyim, tertemiz. Çıkan vidalarda böyle on numara. Sekmanları falan her şeyi tertemiz. Hiç böyle kötü offside bir durum yok. Şimdi bu üstünden çıkan Fifth marka arkadaşlar, işte o İtalyan dediğimiz. Ee, bu işte böyle biraz daha renkleri şeydi. Bu da bendeki orijinal. Şöyle hatta yan yana koyayım bakın. Aradaki farkı. Üstteki orijinal. Bu da yan sanayi. Zaten sarılarından belli oluyor yani. Şimdi takınca bir de üstünde görürüz. Dostlar, eskisinden de e, fitili söktüm. Bu şöyle stopun etrafına takılması gereken önemli bir parça. Şimdi bunu buna geçireceğim ve sonra da yerine montajlayacağım. Evet, sağ stopumuzda orijinal yıldızlı takmış olduk. Şu anda iki stopumuzda orijinal yıldızlı olarak arabamızın üstüne duruyor. Anlaşılmasa da bilinmese de hep söylüyorum ya arkadaşlar. Biz bileceğiz ya orijinal olduğunu, o bize yeter. Gayet de güzel, temiz bir stop. Güle güle kullanalım. Yakayım farları, parkları. Far alarmı da çalışıyor. <laughs> Şöyle bir görüntü.
Gayet güzel ve yeterli. Gayet orijinal. Aslında şu şeyleri de plaka lambalarını biraz temizleyebilirim ama onlar da güzel, gayet güzel yanıyor şu anda. Vallahi arkadaşlar, e, depo kapağının son hali bu. İlk halini çekmedim. Heyecanla bir giriştim, yaptım bir anda. Çok güzel oldu be. Tam böyle kromlarla takım oldu. Pırıl pırıl bir kapak oldu. Normal soluk bir metaldi bu. Ben şöyle göstereyim neyle yaptığımı. Şöyle matkabın ucuna bağladığım, e, bir aparatla, e, işte don yağıyla falan, e, normal işte krom parlatma tekniğiyle bunu yaptım. Çok güzel oldu. Detay bizim işimiz ya. Ha, tabii buna ek olarak arkadaşlar bu boruları da neredeyse neredeyse krom seviyesine getirdim. Bunlar da güzel oldu. Arkadaşlar herkese selamlar. yüz yirmi üç ile başladık oynama. <laughs> Şimdi <clears throat> merhaba arkadaşlar öncelikle herkese.
Merhaba, merhaba.
Ne haber Cihan? İbrahim Bey. Şimdi biliyorsunuz tamponumuz böyleydi. Tamponumuzu işte, e, Selahattin abi buldu sağ olsun. Gökhan kardeşimizden de aldık. Ama daha şimdi bugün onu takmayacağız ama, e, farlarımızla ilgili bir işe giriştik. Farlarımız biliyorsunuz ki böyle soluk ve içi sararmış şekilde şöyle bir çift. Hella arkadaşlar bu farlar. Ee, ve farların içini ya temizleyeceğiz ya da ben daha önce denemesini yaptım. Aynı plastikten başka bir, yani makyajsız yüz yirmi üçten şu renk, yurt dışında da görüyorum. Mercedes'te de hep bu renk konuşuluyor. Böyle beton gri parlak. Parlak olması önemli değil de onu mat da düşürebiliyorsunuz. Bunları boyayacağız. Aynalarını temizleyeceğiz. Öncesi zaten koyarız fotoğraf olarak. Bir de sonrasını koyarız. Şu sararmış görüntülerden kurtulmuş oluruz. Bugün garajda bu işlerle meşgulüz. Bize kolay gelsin. Size de böyle iyi seyirler olsun. Bir tamirat tadilatımız da böyle devam etsin. Bu arada plakayı söylemeyi unuttum. Bir de yeni plakalarımız geldi. Daha önce bahsetmiştik sevgili Suat abiden. Suat Salihoğlu A P P plakalarımızı bastırmış. Evet, şimdi de onları takacağız Stuttgart plakalıklarımıza.
Ha, bu arada stopları da arkadaşlar görüyorsunuz tertemiz. Sağ stopu da orijinal takmıştım biliyorsunuz. Ee, yine Selahattin abiden biliyorsunuz bagaj etiketimizi almıştık. Belki onu da yapıştırırız. Reflektörümüz yoktu. Ben iki yüz üçün reflektörünü takmıştım. Ee, reflektörümüzü bulduk, aldık. Abim getirdi, taktı sağ olsun. Böyle orijinal bir, daha orijinal bir reflektör olmuş oldu. Şimdi bakalım işlemlerden devam ederiz, konuşuruz. Arkadaşlar merhaba.
Merhaba. Merhaba kardeşim.
<laughs> Sıfırları abi bir tadilat yapmaya çalışalım.
Sıfırları gazlayamıyor muyuz? Ha, burada sıfırlar da var.
Olmazsa sıfırları alalım abi.
Hadi bakalım, hayırlısı olsun.
<laughs> Biraz da uğraşalım değil mi Selahattin abi?
Uğraş, uğraşmadan olmaz.
Klasiğin şeyi de odur yani.
Tabii tabii tabii. Kesinlikle.
Bunlar temiz Anıl. Bunlarda bir,
Bunlar temiz çıktı.
O güzel, onda sorun yok.
bir sorun yok.
Onları bir sileceğiz. Bunun, o da temiz sayılır ama şu dibinde biraz şeylik var.
Bir de sis de var.
Bakacağız işte arkadaşlar. Toplayabildiğimiz kadar toplayacağız.
Alternatif de sunduk ama.
Arkadaşlar şimdi farın çerçevesini sapsarıydı biliyorsunuz. Böyle birkaç kat boyadım. O arada çekmedim ama yani bu arada garajdayız. Garajı şöyle göstereyim. Birkaç kat boyadım. Muhtemelen farı oturtturduğum zaman çok lezzetli bir görüntü alacağız. Arkadaşlar böyle artık sonuna geldik. Görüntü şu şekilde. Bilmiyorum ışıkta ne kadar.
Tabii farın içinde daha güzel gözükecek.
Farın içinde kesinlikle yapılmamışını da gösteririz.
Tabii aradaki farkı bence gösterelim.
Evet.
İbrahim Bey, o parçayı bir getirir misiniz size zahmet?
Şimdi zımparalandığı için bazı yerlere çıkamış. Şu iç kısımda şöyle yan yana getiriyorum daha net. Bunun da iç kısmı burası. Evet.
Daha ne olsun abi.